Arkadaşlar bu içerikte Halloween ve Christmas'la alakalı ne satalım sorusuna cevap bulacağız. Ben biliyorsunuz ki 2021 yılından bu zamana kadar hep takı kategorisinde çalıştım ve takı kategorisinde satışlar yaptım, yapmaya devam ediyorum. Ama Los Angeles'a yapmış olduğumuz yatırımdan sonra da gördüm ki aslına bakarsanız baskı giyim kategorisi de bambaşka bir pazarmış. Evet, nasıl bir pazar olduğunu biliyordum, görüyordum, verilerde görüyordum ama işin içine girdikten sonra daha da net anlamış oldum. Ve işte ornamentleri görmüş oldum. Ornament siparişleri alıyor şu anda kullanıcılarımız ve bizler. Ornament siparişleri alıyoruz ve bunun ne demek olduğunu gördüm. Christmas ve Halloween'a isim kolye dışında da başka bir ürünle yaklaşabileceğimi de görmüş oldum. Ya şimdi bazen kafayı gömüyoruz. Diyoruz ki işte ben bunu üretiyorum. Ben bundan başka bir şey satamam diyor Türkiye'deki üretici. Allah. Neyse alırız. Ben bundan başka bir şey satamam diyor. Halbuki biraz gözümüzü açtığımızda ve doğru bir üretim ve lojistik operasyonunu kendimize sağlayabildiğimizde birçok fırsatın olduğunu da hep birlikte sizlere birazdan gösteriyor olacağım. Şimdi bir etkinlik yaptım. Nerede yaptım bu etkinliği? Twitter'da. Twitter'dan takip edin beni. Onun dışında bu videonun altına bir kayıt formu bırakıyorum. Bu kayıt formunu doldurun. Görüşeceğiz. Ben arayacağım birebir de. Bütün zamanımı ayıracağım ve ben arayacağım. Daha önce de söz verdim. Aradım. Ondan sonra birlikte bir ticaretin başlangıcını yapacağız sizlerle. Sonra bu videonun altına sorun. Ne satalım diye sorun. Ben şu durumdayım, şu vaziyetteyim. Sorun, hepsini tek tek uzun uzun cevaplıyorum. Görüyorsunuzdur. Şimdi devam edelim. Ve şunu yazdım Twitter'a arkadaşlar. Dedim ki Etsy üzerinden Amerika'ya ürün satmak istiyorum. Üretici değilim. Stok yapmak istemiyorum. Paketleme ve kargo ile uğraşmak istemiyorum. Bunun için ofis ve bir ekip kurmak da istemiyorum. Şimdi online ticarete başlamak demek ya daha doğrusu bir ticarete başlamak demek aslına bakarsanız bir mal satacaksam bunların hepsi bir gereksinim halinde. Ama değişen teknolojiyle birlikte aslına bakarsanız print on demand sistemi bize başka bir fırsatı sunuyor. İşte görüyorum ben print on demand sürdürülebilir mi? Niye sürdürülebilir olması kardeşim? Ya 5 yıldır Yuppion var. 5 yıldır ayakta. 2021 yılından, 2022 yılından, 2023 yılından, 2024 yılından, 2025 yılından bizimle birlikte satışa başlayan, hala satışlarını sürdüren onlarca kullanıcı var. Zannediyor musunuz ki bunların hepsi başarılı oluyor? Hayır, hepsi başarılı olmuyor. Ama başarılı olanlarla başarısız olanların ortak noktaları aynı. Başarılı olan adam işine sıkı sıkı sarılıyor. Günün sonunda şunu biliyor ki bu olacak. Ben bunu isteyeceğim ve bunu yapacağım. Başarısız olanın da vazgeçiş süreci inanılmaz kısa. İnanılmaz. Bir tane kullanıcımız bir ay olmuş çalışmaya başlayalı. Ekip çok hızlı, bilmem ne, harika, o bu. Mesaj atıyor. Mesaj atıyor.
Ondan sonra 3 gün sipariş olamıyor. Ben memnun değilim ya. Böyle iş mi olur? Ya kardeşim neyden memnun değilsin? Sen sipariş aldığında birisi seni tuttu mu? Tutmadı değil mi? O zaman ne yapacağız? Vazgeçmeyeceğiz. Çok küçük bir mantık. Bakın burada bir atölye var. Buraya bir atölye kurduk. Gürkan Bey belki 10 yıldır online ticaret yapıyor. Sıfırdan başladı. Hakan kişisi sıfırdan başladı. Bugün Etsy'ye girin. Milyonlarca, binlerce satış yapmış kullanıcıların hepsi de bir sıfır noktasından başladı. Ya şöyle düşünün. Perakende de e-ticaretin yeri daha %20 Amerika'da. Türkiye'de de %19. Daha o kadar büyük bir fırsat var ki. Yeter ki siz bunu yapmak isteyin. Ben bunu yapacağım deyin. Hangi işi yaparsanız yapın, hangi işi yapmaya karar verirseniz verin, zaten bir riskin içine atacaksınız kendinizi. Önemli olan burada minimum maliyetle maksimum verim alabiliyor musunuz deneyim aşamasında. Sonra tabii ki gidin kendi üreticiniz olabiliyorsanız olun. Ama bak makineler burada, riskler, bunların hepsi vızır vızır çalışmıyor. Bazen arıza veriyor. Başka bir problem oluyor. Eleman diyor ki ben bugün gelmiyorum diyor. Hadi bakalım Meksikalı'ya anlat. Anlat, benim Hatice ablamın siparişi var Meksikalı. Sen bugün gelmek istemiyorsun ama hadi bakalım anlat. Ondan sonra bak Gürkan Bey'le burada birkaç ekip arkadaşımız da dışarıda pazar günü gelmişiz, üretim yapıyoruz. Bilmiyor muyuz biz pazar günü gezmeyi? Biliyoruz. Zor zor. Bir ekip kurmak, onu yönetmek, onu yönetilebilir hale getirmek. Bunlar zor şeyler. Ama bakın Hakan Gerin de Twitter'da adım adım yazıyor. Yuppion'dan hizmet aldım ben ya. Kendi şirketimden. Şeffaf bir şekilde. Mağazamı kurduk, ürünlerimi listeledik, takı listesi yaptık. Organik bir şekilde 4 ayda 90 tane ürün sattım. Yazdım. Ondan sonra mağazamın ismini de yazdım Twitter'a. Sonra kaldırdık isim kolyeleri. Baskı giyim kategorisinde ilerleyeceğim ben dedim. Ne satayım diye sordum. Dediler ki Hakan Bey, kullanıcılarımız şu anda işte şunları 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 yoğun bir şekilde satıyor. Ben dedim bebek zıbınıyla giriyorum. Kalır mıyım? Kalmam. Tişört, sweatshirt, hoodie hepsini yapacağım. Nasıl yapayım? SEO'sunu nasıl yapayım dedim. Onlar da bana dedi ki mesela dedi bebek zıbını mı satacaksınız? Bir tane listeleyip bırakamayız. 5 tane de listeleyip bırakamayız. Bir 50 tane listeleyin. Farklı tasarımları benzer keyword kelimeler içerisinde mağazada döndürün. Aynı stratejiyi 3 gün boyunca bakın şimdi bunu yaptım, şimdi bunu yaptım diye bildire bildire götürdüm. 3. günde ilk siparişimi aldım.
İşte multi login çalışmasını yaptım. Add to cart yaptım. Böyle birkaç şeyler yaptım. 1000 dolarda bu mağaza için giveaway bütçesi ayırdım kendime. Henüz harcamaya başlamadım. Onu da harcamaya başlayacağım. Mesela indirimlerimi unutmuşum. Beni uyardılar, Hakan Bey mağazanın indirimi bitmiş. Ben hep kullanıcılarımızı uyarırım. Biri de beni uyarmış oldu şimdi. Okey. Ne oldu günün sonunda? Etsy'de satış yapmak istiyor muyum? İstiyorum. Okey. Soru cevap. Ondan sonra işte tişört, sweatshirt, hoodie, şapka, bebek zıbını, tote bag satmak istiyor musun Hakan? Ya da takı satmak ister misin? Ornament satmak ister misin? Ahşap bir ürün satmak ister misin? Akrilik satmak ister misin? Poster satmak ister misin? Halı satmak ister misin? Ne istersin? Soruyor, 50 tane ürün sayıyor bana. Dedim ki ne? Ben sıfırdan başlıyorum. Hiçbir şey bilmediğimi düşünün. O zaman gel baskı giyim kategorisine. Geldim. Okey. Mağazamı kurdular. Muhasebemi hallettiler, mağazamı kurdular. Ondan sonra eğitim içeriklerimi verdiler. Ürün listelemeye başladım. Ürün listelerimi nereden yaptım? Listybox entegrasyonu var Yuppion'un. Listybox'la alakalı detaylı bir içerik çekeceğim. Ürün tasarımlarımı hızlı bir şekilde orada ürün tasarımlarımı seçtim. Ürün tasarımlarımı neye giydirelim bunu diye sordu bana Listybox. Bebek zıbınını seçtim. Tasarımlarımı bebek zıbınlarının üzerine giydirdi. Görsellerimi oluşturdu. SEO'mu oluşturdu. Dedi ki listeleyeyim Etsy'de bunları satışa mağazana. Listele dedim. Listeledi. Yetti mi? Yetmedi. ChatGPT ile birlikte başlıklarımızı nasıl güncelledim bunları paylaştım. Ürün açıklamalarımın daha da iyileştirecek neler yaptım bunları açıkladım. Ve Yuppion bana bu feedbackleri de vermiş oldu. Böylece aslına bakarsanız bir bilgisayar kullanmayı bilen bir insan olarak hareket almayı başardım. Yani 55 yaşında Ayşe teyze yapıyor ya gerçekten bunu. Yapıyor yapıyor. Narin Hanım yapıyor. Yapıyor. Hiç tasarım bilgisi yok. Hayatında hiç tasarım yapmamış. Göz var, nizam var konusu, tamam mı? Seçiyor tasarımı, görsel haline getiriyor. ChatGPT'yi kullanıyor, 20 dolar veriyor. Listybox'ı kullanıyor, işte 130 dolar veriyor. 3000 listing yapma hakkı oluyor. Müthiş. 3000 listing yapmaya gerek var mı? Hayır. 30 tane satacak ürün yap, tamam. Zaten bir tane satan ürünü bulduktan sonra devamı da gelecek. Göstereceğim birazdan neler satmış, ne yapmışlar. Şimdi konu da çok dağılmasın. İlk siparişimi aldım arkadaşlar. 3 günde aldım. Evet. Benim tecrübem olduğu için aslında ben hızlı bir şekilde siparişe ulaştım. Siz bir hafta sonra ulaşabilirsiniz. Bir ay sonra ulaşabilirsiniz. 2 ay sonra ulaşabilirsiniz. Ama önümüz Christmas. Hemen hızlıca başlayacağız. Sıkı bir çalışma yapacağız. Ya Christmas'a da takılmayın. Başlamadığın her gün geç kalmış oluyorsun.
Ornamenti var bu işin. Başka bir sürü ürünü var. Yönlendirelim. Gelin başlayalım. Şimdi mesela WhatsApp'ta bugün şöyle bir bilgilendirme geldi. Etsy'de hem Hristiyan hem Yahudi kitleye hitap eden güçlü bir inanç ve hediye pazarı olduğunu görüyoruz. Bu yüzden bakın WhatsApp'ta bir kullanıcı hesabına gelen mesajlar. Ondan sonra görüyoruz. Yahve yazılı, yani hem Hristiyanlarda hem Yahudilerde İbranice'de aslına bakarsanız Allah demek ve bunu nakışlı nakışlı baskı halde tasarımlarını yapın ve Etsy'ye listeleyin diyor. Kısaltmaları YHVH diyor ki bunu da mistik ve niş bir alıcı gruba hitap eder diyor. Direkt Allah yazısını kelime anlamı olarak değil de kısaltmasını da koyabilirsin ve tercih edilebilir diyor. Yani dini temellere varan tasarımlar, dizaynlar yap konusunda beni yönlendiriyor ve onun içerisinde de direkt ürün odaklı yönlendiriyor. Sonra bunun yanında God is good gibi dini temellere dayalı cümleler de kullanalım diyor. Arapça Allah yazılı nakışlı ürünler çıkartabilirsiniz diyor. İşte Filistin temalı ürünler yapın. Sosyal medyada toplumsal mesaj nasıl veriliyor? Hangi cümlelerle? Direkt Filistin bayrağını koyup bir tişört satmaktansa aslına bakarsanız burada yaşanan zulme ses çıkartan cümleleri satışa koymanız sizi daha hızlı satışa götürür diye bizi yönlendiriyor. Sonra son 6 saattir neredeyse baskı giyim kategorisi incelenmiş. Siparişlerini her geçen gün arttıran müşterilerimizi kutluyorum. Alkışlar gelmiş. Satan tasarımı bulmak biraz emek istiyor. Ama bulduktan sonra satış hacminin hızla yükseldiğini de göreceksiniz. Özellikle custom ürünler nakışta hala az yüklenmiş durumda. Bolca giriş yapmanızda fayda var diye yine bir dipnot düşülmüş. Dün ilk bebek zıbını siparişimi aldım. Paylaşmak istedim. Etsy'de en iyi mağazalar ne yapıyorsa çok farklı bir şey yapmamıza ve ortaya koymamıza gerek yok. Ve bu bir gerçek arkadaşlar. Bestseller ürünler ne yapmışsa, hangi fotoğraf düzeninde bir hazırlık yapmışsa, SEO'da nelere dikkat etmişse biz de onlara dikkat edeceğiz. Ama tabii ki bunlar mesela 6 ay önce açılmış, 1 yıl önce açılmış mağazalar olsun, güncel mağazalar olsun. Şimdi ürün açıklamalarında ilk 600 karakter çok önemli ve burada direkt bir kullanıcı o ürünü almak istediğinde kimin için, neden, nasıl gelecek, nasıl gönderecek, özel bir not bırakabilecek mi, ürünün materyali ne, kalitesi ne, ne sunuyorsun, iade prosedürü ne, 50 tane konu. Yani soru cevap. Direkt olarak SEO odaklı, Google altyapısına da uyumlu diye ChatGPT'de uyarın. SEO odaklı ilk 600 kelimesi çok önemli. Sonra nasıl sipariş verebileceğini anlatın. Bunlar alık. Onu görsünler. Nasıl sipariş verebileceklerini görsünler.
Başlıkta kullandığınız en az 3 tag'i keyword'ü taglerde ve bunlarla alakalı da ürün açıklamalarında mutlaka paragraf açıklamalarınız olsun. Description'a başlarken mutlaka yine 2 tane ya da 3 tane ana keyword, aranma hacmi düşük, orta ve en yüksek olan kelime öbeklerinde virgüllü yazalım ve belirli aralıklarla yine description içerisinde yedirelim o keywordleri. Sonra devam etmişiz. Arkadaşlar, bu sabahki paylaşımdan sonra benimle iletişime geçen kullanıcılarımızın mağazalarını incelediğimde benzer eksiklikler gördüm. Bu konuda herkese yardımcı olacak bir SEO planı iletmek istedim diye yazmış. Olması gereken ürün başlığı mesela ya bir tane kullanıcımızı gördüm. Halloween tişört 2 nokta bir şey yazmış. Bu ne demek? Aslında Etsy diyor ki listelerinin daha fazla görünür olması için de düzenle gibi bir uyarı veriyor. Tamam mı? Kendi yapay zekaya yaptırıyor. Hayır, yapmayacaksınız. Daha yeni geldi o özellik. Daha çalışıyor mu çalışmıyor mu belli değil. Satan listelerinizi zaten dokunmayın. Satmayan listelerinize de dokunmayın. Başlıklarınızda virgüllü ayırın. İlk aranma yapıldığında ilk virgüle kadarki olan kelime görünecek kullanıcı tarafından. Materyali kimin için hediye olabilir ve ürünün ne olduğunu anlatan işte iki, üçlü, dörtlü long keyword dediğimiz, uzun keyword dediğimiz arama kelimesini mutlaka. Bu ürünü siz almak isteseydiniz ne yazardınız? Bunu da düşünün, tamam mı? Başlığa, ürün açıklamalarına yazarken ChatGPT ile soru cevap yapın. Ne yerler, ne içerler? Yani Amerika'da toplum ne yiyor, ne içiyor, nasıl yaklaşıyor, nasıl bakıyor hayata, yarınına nasıl uyanıyor? Her şeyden önce bunu da anlamanız gerekiyor, tamam mı? Kendinizi tuttun burnunu attın denize yüzmeyi öğreneceksin. Böyle düşünebilirsin. Burnun dahil bütün tuşlara bas. Gözünüz korkmasın. Her şey o kadar kolay ki. Sistem var. Sistem. Dolduruyorsun videonun altındaki kayıt formunu, ben arıyorum ve konuyu kökten çözüyoruz. Ama çalışman lazım. Sen çalışmazsan Yuppion'un da bir anlamı yok. Çalışacağız. Günün sonunda başarı gelecek. Devamlılık, devamlılık isteyen şeyler bunlar. Sonra mesela göstereceğim size. Bakın burada İtalyan Charm ürünleri. Onun dışında ornament siparişlerimiz geliyor. Bunlarla alakalı üretim şu anda başladı. Ondan sonra bu İtalyan Charm ürünlerimiz yine burada stoklarımızda ve Noel dönemi için her gün artıyor satış hacimlerimiz. Binlerce ürün stoğumuzda. Sonra mesela hangi ürünlerden sipariş gelmiş? Burada bayağı bir tişört üretimi, Allah tasarımlar düştü. Mesela Halloween tasarımı gelmiş.
Burada Freedom'lar. Mesela bu neredeyse tamamı Freedom. Charlie Kirk. Ondan sonra arabalar. Burada son eksik olan tişörtlerimiz burada tamamlanmış. Yine burada Freedom'lar. Arkadaşlar kamerayı kullanamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle artık gördüğünüz kadar. Yine Halloween tasarımları. Ya burada her geçen gün baskı giyimde inanılmaz artıyor satış hacimlerimiz. Yine burada Charlie Kirk olaylarına tepki. Yine Freedom'lar. Yine Freedom'lar. Yani yüzlerce yüzlerce tasarım. Görüyorsunuz ki ama hepsi de benzer. Önümüzde Halloween var. Halloween ağırlıkta. Yine son yaşanan Charlie Kirk olayları ağırlıkta tasarımlar çıkıyor. Yine küçük takı atölyemizde burada isim kolyelerimizi, harf kolyelerimizi, balon kolyelerimizi burada üretiyoruz. Bu yıl bir 50 bin ornament satar mıyız Gürkan Bey?
Olur.
Daha ne diyeyim ya? Ne diyeyim ki? Ne anlatayım abi? Ne anlatayım? Ben anlatmaktan yoruldum. Tamam mı? Yani biz iş yapmak istiyoruz. Bak, İstanbul'da tanınan bir şirket olmaya çalışmıyorum. Gebze'de tanınan bir şirket olmaya da çalışmıyorum. Global bir şirket olmaya çalışıyorum. Şimdi sıfır noktasından başladım. Gebze başlangıç noktası. Ve bugün Los Angeles'ta, Amerika'dayım. Burada olduğumu bilemezdim. Geldim. Benim bir davam var. Nedir dava? Burada binlerce yapmış olduğumuz ürünleri satmak. Tek başıma yapabilir miyim? Bir noktaya kadar. Ama binlercesinin tedarikçisi olabilir miyim? Bana ihtiyacı var. Olabilir. Bu iş modeli bunun için var. Ve dünya buraya gidiyor. Ya banka hesabında 30-40 bin liran kalsa ne olur, kalmasa ne olur ya? Ya kalsa ne olur, kalmasa ne olur? Görüşürüz.